Ya.
Herkese merhaba, ben Burçak Nur Kurtulmuş. Kanalıma hoş geldiniz. 2011 ile 2014 yılları arasında zannediyorum ki bir tel tedavisi görmüştüm. Ama o tel tedavisi çok başarılı olmadı. Daha sonrasında yani tabii ki tel tedavisi bittikten sonra çok güzeldi dişlerim. Gayet iyiydi. Fakat sonra plak vermişti bana doktorum ve ben o plağı kaybettim. O yüzden de dişim yamuldu. Ve ben sonra çok üstüne durmadım. Dedim tamam, hani ne kadar yamulabilir ki dedim. Ve şu kadar yamuldu yani. <laughs> Bayağı bu diş böyle geriye gitti ve şu fırladı ve yanlış yutkunuyormuşum. Ve o yüzden de burada open bite dedikleri bir açıklık olmaya başladı. Ve ben artık bu görüntüden çok rahatsız olmaya başladım. 24 yaşındayım ve tedavi gören birisi olarak beni çok rahatsız etmeye başladı. Ve aşamalarını da çekmek istiyorum. Neler yapacağız, neler olacak falan diye. Sonra ben doktor beye gittiğimde bana ilk girdiğim gibi kapıdan dedi ki yanlış yutkunuyorsun. Yani ben bir an böyle dedim, daha masaya oturmadık ya, bir dakika yani nasıl yanlış yutkunuyorum? Sonra biraz böyle bir anlayamadım ortamı. Sonra anlattı. Bebekler ilk 6 aya kadar aklımda kaldığı kadar, çok da yanlış bilgi vermek istemiyorum ama onun bir adını söyledi. Hayatta bilmiyorum. Unuttum şu anda. Şey yaparsam şuraya bir yere yazarım adını. İşte galiba zannediyorum ki ön dişleri bebeklerin çıkması için şöyle yutkunurlarmış. Yani ben hala öyle yutkunuyorum ama birazcık alıştırma yapmaya başladım. Şöyle. Şimdi mesela yutkunuyorum. Yani böyle değil de şu an unuttum ya artık. Şöyle yutkunuyorum. Normalde diliniz damağınıza değmesi lazımmış. Bu n, n, bak ben hala çıkartıyorum. Mesela çıkartıyorum yani. Onu öğrenmeye çalışıyorum. Damağınıza N harfini çıkarttığınız seste durması gerekiyor dilinizin. Fakat benimkisi direkt önde durduğu için, yani dişimin arasından çıkarttığım için, bu dil çok kuvvetli bir organ olduğu için, için mi? İçin. Ondan mütevellit ben itme kuvvetiyle beraber dişimi öne fırlattım böyle.
Ve bunun için tedavi göreceğim. Aynı zamanda diş yamukluğunu düzeltmek için tedavi göreceğim. Yeni baştan sıfırdan bir tedavi göreceğiz. Ben bunun için çok fazla YouTube'da araştırma yaptım, baktım ama sadece bir diş doktorunda böyle bir canlı yayın koymuştu. O çok açıklayıcıydı yani. O da biraz açıklayıcı değildi ama yine de böyle şey anlayabildim yani. Çok böyle aman aman bir bilgi yok. Ben dedim ki neden? Ben niye çıkmıyorum dedim. <laughs> Ben niye koymuyorum dedim ve dedim ki ben de yükleyeceğim. Bu kervana dedim ben de dedim katılmak istiyorum. Arada şey de beni en çok gaza getiren konu da şu oldu. Ben artık böyle şey yemek yememeye başladım. Çünkü dişlerimde açıklık olduğu için yani artık böyle açıklık olmaya başladı. Ve bol çiğnemeli şeyleri yiyememeye başladım. Açıkçası öyle söylemek daha mantıklı. Hani bir şey belirtmektense. Hep dişlerimin arasına giriyor ve diş etlerim deli gibi ağrımaya başlıyor. Yani yemek mi yiyorum, kendime zulüm mü çektiriyorum belli değil. Hani öyle bir şey olmaya başladı ve ben bundan çok rahatsız olmaya başladım. Çünkü buralardan diş çekildi. Zannediyorum şurada. Şuralarda diş çekildi. Zannediyorum ki yani işte bir şeyler yani eksik bir şeyler yok. Var bir şey var yani ama ne var? Onların hepsini ilerleyen süreçlerde hep beraber öğreneceğiz. Çünkü ben de tam araştırma yapıyordum. Çünkü doktor doktor geziyordum yani ne olabilir? En içime yatana gitmek istemiştim. O yüzden şimdi artık içime yattı ve gideceğim. Ağzı açık uyumaktan da rahatsızlık duyuyordum. Acaba diyordum burnumda et mi var? Hayır yani dili konumlandıramadığım için ağzımda. O yüzden ağzı açık uyuyormuşum meğersem. Haftaya Perşembe günü başlayacağız kısmetse. O yüzden bu videonun devamında zaten ben bekleyeceğim ama sizin için hemen bir saniyede geçiş olacak. Tel takmaya kadar geldi. Ben de dedim ki tamam tel takacağız yani. Yapacak bir şey yok. Yani tedavi gördükten sonra ben şey istemiyordum açıkçası. Hani tel tedavisi görmek istemiyordum ama neyse öyle yani. Bu bir giriş olsun. Böyle bir giriş olsun. Sonra zaten ilk randevuyla beraber doktor bey dediğim gibi izin verirse devam edeceğiz. Böyle ayda bir dişle ilgili bir video fix kanalda olacak. Bu arada 2 senelik bir tedavi olacak. Yani sıfırdan başlayacağız yine. Öyle. Tamam. Şimdi o zaman sizin için hemen geliyor. Ben bekleyeceğim yani. Ben daha bayramdan sonra kadar bekleyeceğim artık. Yapacak hiçbir şey yok. Sadece yaşadıklarımı, tecrübelerimi paylaşmak için böyle video çekmek istedim. Ve beraber değişimi görmek istedim. Merak ediyorum değişecek mi? Yüz yapısından bahsediyorum. Diş tabii ki de değişecek. Ama nasıl olacak çok merak ediyorum. O yüzden Haydi gidelim bakalım şeye, dişçiye. Mua! Çok heyecanlıyım. Allah'ım yarabbim, yemin ediyorum. Bakın, yemin ediyorum çok heyecanlıyım. Nasıl geçecek bugünler çok merak ediyorum. Teşekkürler, saygılar. Böyleyim bu arada. Şöyle. Çıkalım. Herkese merhaba. Yine ben geldim ve tellerimle geldim. <laughs> Bugün çok fazla çekemedim çünkü bugün kalıp alınır diye düşünüyordum aslında ama baktım ki hemen tel takmaya başladı. Öyle güncelleme yapayım dedim. Orada çekemedim dediğim gibi. Röntgenimi falan da çektiler işte. 5 Haziran'da gideceğim yine. Artık 5, her ayın 5'inde buraya da video yüklerim. <laughs> Şimdi editleyeceğim. Şu anda bir ağrımsızım yok. Eğer ağrımsızım olursa güncelleme yapacağım. Damak yani şu iç kısımlarım yara olursa diye. Çünkü şimdi taktığım için biraz zedelenme olabilir belki. O yüzden doktorumdan mum aldım. Onu da bence ihmal etmeyin. Yani ilk defa tel takıyorsanız ister istemez bu konuşmanızdan ve aşınmadan dolayı buralarınız yara olabiliyor. O yüzden mum bunun için ideal. Öyle yani. Bakalım, keyifliydi. Bir haber vereyim dedim. Şöyle daha gösterebilirim belki. <laughs> Çok değişik. Şeye koyacağım. 2013'te bir fotoğrafım vardı telli. Lisedeyken. Onu koyacağım. Sonrasında da işte bu halimi paylaştım story olarak. Onu da buraya koyarım. <laughs> Öyle. Bu arada altlara şu anda takılmadı. İşte alışma. Bir de ikisinin ağrısı çekilmez bu arada. Yani şu anda ağrımıyor da. Şimdi ağrıdığını varsayarsak ikisinin ağrısı çekilmez. Böyle böyle olması benim çok hoşuma gitti. Bir önceki tedavimde de böyle olmuştu. İlk önce önler takılmıştı. Bir ay sonra altlar takılmıştı. Yani böyle olması bence keyifli. Şurada bir şey takılıyor. Orası yara olacak mesela. Kesin yara olacak. Öyle yani, başka da bir şey yok. Bir ay veya 2 ay sonra altlar takılır falan filan. Başladık işte. Çok tuhaf hissediyorum kendimi. İlk şey olduğunda böyle oldu. Sonra böyle oldu falan. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonra tekrar görüşürüz.